Öncelikle merhaba Kiboş, nasılsın?
Allah'a çok şükür. Sen nasılsın? Sana da geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Sen de çok iyiydin. Çok güzeldin.
Sağ ol.
Aradan beri baktım böyle.
Beğendiğine çok sevindim.
Çok güzel geçti hayırlısıyla.
Evet.
Kazasız belasız. Seyirci de güzeldi. Her şey on numaraydı. Allah tekrarını nasip etsin derim.
Amin diyorum. Geçen sene de buradaydınız, bu sene de buradaydınız.
Evet.
Uşaklı seyircileri nasıl buldunuz?
İnşallah her sene inşallah gelirim.
Allah sağlık versin, yüreğinize sağlık, sesinize sağlık.
Estağfurullah. Sağ ol. Teşekkür ederim. Şimdi riyasız. Daha önceden de geldim dediğin gibi. Çok senelerde geldim. Her zaman buradaki ilgiyi, sevgiyi her zaman takdir etmişim. Sahnede de söyledim zaten. Buranın seyircisi başta sanata çok değer veriyor. O yönden teşekkür ederim herkese. Ve de gerçekten beni fizik olarak seyretmiyorlar. Makyajıma baktıkları yok, saçıma baktıkları yok. Onlar beni ruhtan, kalpten sevdiklerinden eminim. Genel bütün halk, bütün herkes. Ayrı ayrı teşekkür ederim. Çok güzel dinlediler. Ben de çok zevk aldım. Zevkle söyledim. Hayırlısıyla bitti işte, kazasız belasız. Güzel geçti.
Hayat merdiveni bu, bir çıkar binersin. Bu yalancı dünyada sen de bir gün göçersin.
Güzel.
İnşallah, inşallah.
Kibariye, hani kısadan böyle zamanınızı alıyorum ama Kibariye için hayat, müzik hayatı nasıl başladı? Onun için hayatın dönüş noktası neydi? Kısadan böyle geçsek.
Kısadan nasıl geçti? Ben anlatırsam detaylı <laughs> anlatırım. Uçağı bile kaçırırım.
Ay kurban olurum.
Ya kolay değil. Şimdi bir laf vardır. Analarımızın, büyüklerimizin buralara gelmek kadar oralarda kalmak da çok önemlidir. Allah'ıma çok şükürler olsun. Önce Allah'ın vermiş olduğu sesime çok güveniyorum. Allah bozmasın. Kendimi de metheder gibi olmasın ama övünüyor insan. Yani ekmek param o benim. Ve bu insanlar burada kalmamı sağladılar. Önce Allah, sonra bu insanlar burada kalmamı sağladı. Ben de koştum, koşan da kazanır diyorum. Çok şükür olsun. Buralara gelmek kolay değil.
Yanardağ misali yanıyor gönlüm, dermansız yarası kanıyor gönlüm. Hep boşu boşuna geçiyor ömrüm, işte böylesine çaresizim ben.
Bir de kalmak da zor. Ama ben kaldım, şükürler olsun. Bir de geldikleri zaman da ne kadar beni örnek aldıkları zaman ki alsınlar. Hep ben ne olacak diye bir kaide yok. Herkes yeni nesil çıkacak, güzel okuyanlar çıkacak, güzel kızlar çıkacak, cici bici kızlar çıkacak. Allah yollarını açık etsin ama kendilerine de dikkat etsinler. Bu işte hem sanat anlamında hem doğru yolda olmak, her anlamda aklınıza ne geliyorsa kalmak kolay değil. Öyle bir yerlere geldikleri zaman hakikaten ilk başta sanat kadar dürüstlük de çok önemli. O yüzden insanlar benim sesimi seviyor ama kişiliğimi de sevdiğinden eminim.
Üç günlük ömrümüzde Yüzümüz gülmedi, hiç yüzüm gülmedi.
Sizin bütün medyadaki, sonuç olarak televizyon izleyen, magazin izleyen veya bir şekilde bu piyasayı takip eden insanlar arasında büyük bir farkınız var. Doğallığınız, içtenliğiniz ve samimiyetiniz.
Güzel, bak ne güzel anlatıyorsun.
Bunu nasıl koruyabildiniz?
<laughs> Çok güzel. Gördüm, döndü döndü bana geldi. Korumayı ilk başta Yüce Rabbimin sayesinde doğru yoldan ayırmadığı için şükürler olsun. Ama bende de bitiyor. Benim de fonksiyonum vardır. Çünkü ben gerçekten sanatıma ne kadar da değer verip de nasıl dikkat ediyorsam özel hayatıma da dikkat ederim. Her zaman bu zamana kadar da ve bundan sonra da çoluğumla çocuğumla her zaman Allah bozmasın, doğru yol çok güzel şey. Ve buralarda ben gösteriş için de yapmıyorum bunu. Benim anam babam kardeşlerim bellidir. Annem bizi çok güzel yetiştirmiştir. Babam beni iyi ki de dövmüş. Helal olsun, eline sağlık olsun. Önce küçük yaşlarda anlayamıyorsun. Fakat belli yaşlarda diyorsun ki iyi ki babam bana vurmuş. İşe yaradı çünkü dürüst kalmam önce Allah'ımın, sonra babamın, sonra da benim kendi irademle alakalı. Nasıl anladım? Bunun fazla detaylı konuşmaya gerek yok.
Önemli değil. Çok doğru ama biz aynı zamanda bir ailesiniz.
Seviyorum kendime düzgün olduğum için.
Hı hı.
Allah'ıma şükürler olsun. Kızımın da, çoluğumun, çocuğumun da, ailemin de, hepimizin bir birey olması ve düzgün kalmak güzel bir şey. Tavsiye ediyorum. Allah kimseyi de bozmasın. Doğru yolda gideni de Allah da sever zaten.
Anam! Neden susuyorsun anne? Konuşsana! Bir şeyler söylesene! Yoksa... Anne!
Eşiniz olan o büyük aşkı gözlerinize görebiliyorum. Konser esnasında da görebiliyorum.
Vay gülü.
Yani hem işte bu kadar başarılı olup hem de aile hayatınızda bu kadar başarılı. Peki bunun sırrı ne?
Saygı, sevgi.
Saygı, sevgi diyorsunuz.
Saygı ve sevgi, saygı ve sevgi, saygı ve sevgi.
Hı hı.
Ben kocamı çok seviyorum, çocuğumu çok seviyorum, annemi, kardeşlerimi, sülaleyi çok seviyorum.
Hı hı.
Büyüklerime saygıda hiçbir zaman kusur etmemişimdir.
Hı hı.
Gerçekten bu çok önemli bir mesele.
Hı hı.
Sevgiyi, saygıyı hiç sık sık söylüyorum. Severseniz, sayarsanız Allah da sizin sırtınızı yere getirmez.
Hı hı. Hı hı.
Anlatabildim mi? O Allah'tan olan bir şey. Değil mi? Menajerim de biliyor bak. Oğuz Bey, sevilmek güzel, sevmek güzel, saygılı olmak güzel. Böyle işte.
Aşk çemberi sarmış dört bir yanımı, duymayan kalmadı bu feryadımı. Bu gidişle
Beni öldürür, kuluna bırakma, sen al canımı, sen al canımı.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Kibariye için hayatında unutamadığı veya Kibariye yapan böyle çok unutamadığı bir dönem, biri veya bir şey. Ne söylersiniz? Çünkü 14 yaş en iyi konuşmak istiyorum ben o yüzden.
Kötü anı mı, iyi anı mı?
Çünkü 14 yaşında sahne hayatına başladınız. 14 yıldan bunca yıl.
Unutamadığım en önemli anılarımdan biri. Hiçbir zaman da unutmayacağım.
Çünkü siz Manisa Akhisar'dan İzmir'e gittiniz.
Evet.
Bir hayat hikayesi burada.
Aynen öyle.
Neydi sizi bir anda kibariye yapan şey?
Bir anda kibariye yapan şey neydi? Sesim tabii ki. Ne olacak başka? Bütün varlığım sesim benim. Benim unutamadığım anımı sana söyleyeyim. Gönül Akkor. Türkiye'nin her zaman önemli seslerinden, önemli kadınlarından, kadın gibi kadınlarından. Benim de hayranlık duyduğum. Herkes benim hastam. Ben Gönül Akkor'un hastasıyım hala hazırda. Onun bana yaptığı, o zamanlar ben 14 yaşımdayken, alacak param yokken, ne saç, ne kıyafet, ne makyaj, ne parfüm görmediğim günlerde bunu Gönül Akkor'a borçluyum. Gönül Akkor'la unutamadığım bir anda benim bu. O verdi, o yaptı, o bu kibariye olmamı sağladı. Buralara sanatçılar çünkü herkes seni bir yere getirmek istemeyebilir, kıskanabilir. Ama Gönül Akkor kıskanmadı. Çok şey paylaştı benimle. Bana yardımcı oldu. Muzaffer Özpınar'a getirdi. Muzaffer Özpınar'la beni keşfettiler. Buna neden Gönül Akkor'dur. Onun için benim için unutulamayacak bir çok güzel, çok önemli ve de örnek bir anıdır bu. Ana anı benim için. Tabii ki de örnek de sanatçı. Yok ki üstüne onun sesinin. Allah var. Ben ölüyorum onun sesine.
Şimdi uçağa yetişeceksiniz, o yüzden ben bu kadar önümüzdeki seneye bırakacağım artık uzun röportajı diyorum. Peki bizim için kent ve yaşamda kalır mısınız der misiniz kameraya?
Yaparız, yaparız.
Çünkü yeni bir televizyon programı başlayacağız.
Neyini bir daha söyle.
Kent ve yaşamda kalın.
Efendim, kent ve yaşamda kalın. Kalmazsanız üzülürsünüz. Sakın kaçırmayın. Muhakkak kalın, tamam. Allah'a ısmarladık, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Allah'a emanet.
Canımsın, yüreğine sağlık. Kurban olurum.
Canım benim. Kim bilir bu gidişin dönüşü olacak mı? Kim bilir bu gidişin dönüşü olacak mı? Ah nasıl yollarına bakacağım kim bilir. Ah nasıl yollarına bakacağım kim bilir. Of.
Ufukta batan güneş bu sabah doğacak mı? Kalben ne kadar bu dertli olacağım kim bilir. Ufukta batan güneş bu sabah doğacak mı? Kalben ne kadar dertli olacağım kim bilir. Kim bilir, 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 kim bilir.